Aa, nasıl sekti leopardan o? Kahve arası oldu. Çok yavaşsın Taşkerrati. Abi ramlayarak öldürdü beni. Bravo ya, bravo. Aslında ölü yenildik mi biz yine? Vuv geliyorum, vuv gidiyorum. Abi Allah aşkına maçlar böyle bitmesin artık ya. Selamlar, saygılar. Obj 432U'yu incelediğimiz videoya hoş geldiniz. Obj 432U seviye 11 yeni orta tankımız Obj 430U'nun ağabeyi. Bu tank nasıl bir tank? Bir kere benim hoşuma giden tanklardan biri diyebilirim. Öne çıkan özelliği zırhı aynı 430U gibi aslında. Yüksek alfa hasarı öne çıkan özellikleri. Tabii ki bu tankı tam bir orta tank gibi değil de orta ile ağır arasında gibi düşünebilirsiniz. Hala hatta yeri geldiğinde bazı ağır tanklardan daha zırhlı olduğunu göreceksiniz. Şimdi isterseniz bir tank GG'yi hızlıca geçelim. Ondan sonra da tankın özelliklerini detaylıca bakalım. Şu anda tank GG'deyiz. Obj 432U'muzu da seçtik. Öncelikle şunu belirteyim. Bu tankın skill'i nedir diye soracaksanız. Zaten maçta yapacağız. Orada da göreceksiniz. Topunuzu yüklediyseniz X tuşuna basıyorsunuz ve topunuzu ısındırıyorsunuz. Topunuz ısındıktan sonra geçen süre içerisinde, belli bir süre içerisinde topunuzun alfa hasarının arttığını görüyorsunuz. O top full ısındığında otomatik olarak soğumaya başlıyor. Soğuyana kadar atış yaptığınızda normalde işte 450 vuran topunuz 560 vuruyor, 630 vuruyor gibi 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 olaylar oluyor. Şimdi tankın bir genel olayına bakalım. 2346 DPM var. Gayet iyi ki bu DPM'i siz dediğim gibi hani o top soğutma, top ısıtma muhabbetiyle arttırabiliyorsunuz. Penetrasyon 258 görünüyor. Biraz düşük gibi de görünse ikinci mermiyi kullandığınızda penetrasyonun 340 mm'ye çıktığını net bir şekilde görüyoruz. Tabi mermi hızlarının daha yavaş olduğunu görüyoruz. Çünkü ikinci mermisi hayat mermi. Toplamda 940 metre bölü saniye hızı var İkinci merminin. İlk merminin ise 1050 metre bölü saniyedeki hızı var. Yani çok uzaktan ateş etmeye şu an için çok uygun değil gibi görünüyor. Zaten burada nişan alma süresinde 2.21 olduğunu görüyoruz. Bu da aslında bir orta tanka göre çok yüksek ama şunu söyleyebilirim, net söylüyorum. Zaten tank tam bir orta tank değil. Ağırımsı bir orta tank. Yani bununla biraz daha böyle ağırların yanında hani çaktırmadan ben de buradayım abi deyip tak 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 çıkıp iki tokat atıp geri gelebilirsiniz. Side scrape yapmaya uygun bir tanktı 430U. Bakalım 432U nasıl? 100 metrede dağılımı 0.37 görünüyor. Aslında bu çok kötü bir dağılım değil. Hani şunu belirteyim. Yani siz nişanla alakalı donanımlar, ekipmanlar, mürettebatları bunun üzerine eğitirseniz aslında tank gayet kaliteli bir tank haline gelecek. Ben beğendiğim tanklardan biri olarak bunu söylüyorum. Neyse ve tankın aslında beni en çok cezbeden yerlerinden birine geldik. Bir zırhlı ağır tanka istinaden, kıyasla, mukayesen aklınıza gelebilecek tüm cümleleri kurmayacağım. 50 kilometre ileri hızı olduğunu görüyoruz. Bu da gayet başarılı. 18 kilometrede geri hızımız var. Bu da 10 numara diyebilirim.
Top eğiminin yetersiz olduğunu görüyorsunuz açıkçası. 5 derece top eğiliyor. 18 derecede top kalkıyor. Burada 20 genelde bazı tanklarda ama bu anlamda eksi notu aldığını söyleyebilirim. Ama zaten tanklarda da dengelemek gerekiyor. Yani şimdi kalkıp da siz buna eksi 10 derece top eğiliyor deseniz eyvah, yani fena bir tank olacak. Ya da eksi 15, eksi 20 falan deseniz fena bir tank olacak. Yani STB gibi o kıvama gelecek. Zırhına geliyoruz. Şimdi şemada da bakacağız. Burada full armor, yani gövde zırhının 120 mm olduğunu görüyoruz. Yan zırhın 100 mm olduğunu görüyoruz. Arka gövdenin arka zırhında 50 mm olduğunu görüyoruz. Gövde ön zırhı çok böyle zırhlı değil. Olayı taret zırhında, taretin önü yanı gerçekten de çok zırhlı. 310 mm taret zırhınız olduğunu görüyorsunuz. Bakalım şimdi şeyde eksik noktalar var mı, onlara da bakacağız. Ve 2150 can puanınız var. Çok başarılı. Gerçekten hani şu özellikler bekası da yüksek bir tank olduğunu hissettiriyor size. Tabii ona göre oynamanız gerekiyor. Ona göre zırhınızın haddini bilmeniz gerekiyor bazı durumlarda. Ona göre oynadığınızda gayet keyifli bir tank olacağını düşünüyorum. Tabii bu benim oynayış tarzıma göre geçerli. Biri altta yorum yazabilir. Abi ben aldım hiç keyifli değil ama ben tankın nasıl olduğunu anlatıyorum size. Alıp almamak, kasıp kasmamak size kalmış bir şey. Şimdi tank şemasına geçelim. Şimdi 3D modele geldik. Live dedik. Şimdi gördüğünüz gibi efendim burada gövde ön zırhının yetersiz olduğunu söylemiştim size. Eksi 5 derecede eğiliyor bizim Rus topumuz. O da yetersiz. Yani çok böyle hull down'larda şöyle ekstra bir hull down alayım falan filan şeyine girmenize gerek yok. Çünkü şöyle durduğunuzda zaten çok bir şey yapamayacaksınız. Hani şöyle anlatayım daha açık olması için. Bayır çıktığınızda hull down yapmanız zor ama düz bir zemin, şöyle düz bir zemin, çukur, buraya girersen mükemmel hull down yaparsın. Onu anlatmaya çalıştım. Side scrape'e baktığımızda evet şurada bir şey var. Bizim duvarımızı koyalım mı buraya hemen hesap makinemiz? Şuraya şöyle bir duvar koyalım agacım. Tamam. Şöyle şu açıda durdum. Topumu da şöyle ahanda düşmanın gözüne doğru tuttum. Hop. İyi ama açığınız var. Şurada bir açık var. Bu sıkıntılı bir durum. Yani side scrape yapıyor ama bak ne kadar yaparsanız o şey gitmiyor. Burası çok büyük sıkıntı. Gövdeniz problem diyebilirim. Hani side scrape yapabilirsiniz ama çok rahat delerler size.
Side scrape yapılabilir mi yapılamaz mı? Biraz riskli, epey riskli bir durum side scrape pozisyonuna girmek. Şöyle kafa kafaya baktığınızda yine burada sıkıntılarınız var. Buradan sektirebilirsiniz belki, açıdır vesairedir bilmem nedir. Azıcık da ileri geri yaparsınız. Fena değildir bu tankınızı. O şekilde oynayabilirsiniz. Ama taretinin mümkün değil delinmesi normal atışta. Ancak şurada bir komutan kapağı var. Onun da taretin üzerine çok enteresan yerleştirildiğini görüyorsunuz. Yani şu şekilde baktığımızda sanki buradan çıkmış bir soba borusu gibi yerleştirilmiş. Onun da net bir hedef olduğunu görüyorsunuz. Tankın zayıf noktaları bunlar. Yani zırhlı ama özellikle gövdesinde bir açık nokta var. Çok net bir açık nokta. Bakın buralar 160 milimetreler, 200 milimetreler açıyla falan baktığınızda ama çok rahat herhangi bir seviye 9 ya da 10 ağır tankın, orta tankın, TD'nin çok rahat delebileceği noktalar. Arkasına falan bakmaya zaten gerek yok. Evet, yine garajdayız. Peki diyeceksiniz ben bu tanka hangi donanımları takmalıyım? Hangi donanımlarla oynamalıyım? Aslında tankınız nasıl oynamak istiyorsanız ya da tankınızın neresi zayıf ve siz neresini güçlendirmek istiyorsanız ona göre takmanız gerek. Hani aslında belli başlı kalıplar var arkadaşlar. Bunları yorumlarda çok soruyorsunuz. Bu kalıplar üstünden de gidebilirsiniz. Ama zaten siz biraz düşündüğünüzde de ben bu tankın neresini güçlendirmeliyim dediğinizde bunları bulabilirsiniz. Şimdi araçlara bir gelelim. Yok, şöyle yapmamız gerekiyor, özür dilerim. Öncelikle bakın ben şuna baktım. Bu tankın dedim nişan alması çok kötü. Yani 2.1 baz nişan alma değeri vardı. 2.1 miydi 2 küsürdü hatırlamıyorum, neyse. Yüksek bir nişan alma değeri var dedim. Ve bu yüzden isabetli atış yapmak istediğim için, attığımı vurmam için hemen bir Kayra top yükleme sistemi taktım. Bu benim nişanıma ekstra bonus verdi. İkinci olarak hareket etmem gerekecek bu tankta. Çok sabit durduğumda açık yerlerim olduğu için oraları çok bariz vurulabilir hedef haline gelecek. Ama hareket edersem işte ileri geri sağa sol yaparsam ve anında durup ateş etmem gerektiği için de sabitleyici donanım sistemi taktım. Bu da bana mor vardı bende. Eksi 27 düşürdü. Sonuç olarak benim bakın 1.81 nişan alma sürem ve 0.36 100 metrede dağılım oldu. Tabii mürettebatları da bununla alakalı skill'ler verdim ben. İşte nişan almayı güçlendiren, nişan alma çemberini azaltan, süreyi azaltan gibi özellikler verdim. Benim tercihlerim bunlardı. Siz farklı bir şey oynayabilirsiniz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Bu ikisinden biri yerine özellikle Kayra yerine top yükleme sürgüsü alabilirsiniz.
Havalandırma yerine sertleştirme alabilirsiniz. O zaman tankınızın bekası artmış olacak. Bakın can puanımız nereye gelecek? Bir anda 2300'e geliyor. Bu tamamen aslında sizin oynayışınıza göre ve tercihinize göre değişecek. Ya da oynarsınız oynarsınız böyle daha mantıklı deyip o şekilde de oynayabilirsiniz. Burası size kalmış. Ben bu şekilde dizdim ama tabii ki de hani ben de şimdi birkaç maç yapacağım. Belki maçta ya buna gerek yok, bunu kullanayım diyebileceğim. Top yüklemesi mesela 10.96. Aslında bir orta tanka göre biraz fazla. Yani burada şunun yerine, şu Kayra'nın yerine bu gayet rahat takılabilir. O zaman da 9.86'ya yükseliyor top yükleme süremiz. Dediğim gibi o bölüm, o nokta size kalmış. Kişisel tercihiniz. Hiçbir şey diyemem. Hatta buna turbo şarj bile takabilirsiniz. Bu da yanlış değildir. Tamamen siz nasıl oynamak istiyorsanız öyle oynayacaksınız. Zaten tank da birazcık çok yönlü tank. Yani aslında bir orta tank ama siz bununla ağır hattında da oynayabilirsiniz. Siz bunları zırhsız ortaların içinden geçeceksiniz. Hafiflerin içinden geçeceksiniz. Hele ki böyle dar bir yerde yakalarsanız onları duvardan duvara vuracaksınız tankı. Evet, şimdi birkaç maç yapalım hep birlikte ve burada bu tankın özelliklerini, bu tankla nasıl oynanır onları görelim. Umarım iyi maçlar çıkar. Dediğim gibi 2-3 maçın en önemli noktalarını böyle ikişer, üçer dakika koyuyorum. Diğer incelemelerde olduğu gibi. Bunu da öyle yapacağım. Hadi maça. Güvenli liman haritasındayız. Top yükleme sistemimizi de anlatacağım. Aslında bir köşeye geçip top yükleme sistemini mi anlatsam? Şurada top yükleme sistemini anlatayım ben abi. Diyorlar ne yapıyor bu ama I am sorry, my first mission is teaching. How can I use this tank cycle? Okay, first step, your gun is loading your bullet. Watch now. <laughs> Şimdi bak. Topun yüklendi, tamam mı? Normalde senin mermin kaç abi? 450 hasar veriyor, tamam mı? Delişi önemli değil. Delişi sabit. Delişini artmıyor. Hasarını artıyor. X'e bastım topun yüklüyken. Bak şurada 470 ya. 450 oldu. Arttı 4 saniye. 530 oldu. Arttı. Şu anda full ısındı bizim topumuz. En yüksekteyken çok kısa bir sürede, 2 saniye yakın kısa bir sürede soğuyor. Kırmızı oluyor. Kırmızı olduktan sonra ateş edemiyorsunuz. Bu sizin, tekrar göstereyim. X'e bastığınızda, tamam mı? X'e bastığınızda 470 oldu. 530 oldu. Burada da ateş edebilirsiniz. Bunlarda da ateş edebilirsiniz. Ve 560 oluyor ve 2 saniyelik bir süreniz var. 2 saniye sonra topunuz otomatik soğumaya giriyor ve o anda da gördüğünüz gibi tıklıyorum, ateş etmiyor. Ancak o soğuma geçtikten sonra ateş ediyor. İşte o arada ateş etmeniz gerekiyor. Yani bunu ne kadar konforlu kullanabiliriz ya da bunu kullanmak maç içerisinde ne kadar pratik, açıkçası epey bir denemek gerekiyor. Oo, bir dakika, bu arada easy peasy bir enteresan oldu. Aa! Gördüğünüz gibi Taşken Rate'nin mermisini rahatlıkla engelleyebiliyoruz.
Şu şeyi anlatacağız diye <laughs> geçtim. Oradan geçtim abi var ya. 3.5 attım yalnız ha. Şeyde kalıyor. Oo, gördüğünüz gibi ikinci mermiyle mouse falan rahat. Gerçi mouse ama artık zırh hani. Hayır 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 hayır. Oo, sen o dandik topunla, o isabetsiz topunla beni akşama kadar vuramazsın hacı abi. Bizim diğer tarafı sardı bunlar. Güzel. Bir tane daha koymamız lazım ona. Ah! İşte beklediğim hamle geldi. Bizimkiler şuradayken nasıl aşağı inebiliyorsun sen ya? Abi gözünü seveyim. Oha, totomdan sektirdim. Totomdan mouse sektirdim. Aa, nasıl sekti Leopard'dan o? <laughs> Nasıl seker o Leopard'dan? Tamam, bu maçın günahı yok. Bu maçta zaten biz lak lak yaptık abi. Yok şöyle yüklüyor, yok böyle yüklüyor. Ama abi nasıl sekti Leopard'dan ya? Palete geldi herhalde ya. Neyse. ISC de orada. Taşken Rati'yi yolunu deliriz biz bu. Aa, Taşken Rati'yi delebiliyoruz. İşte Taşken Rati hani diyorum ya. Abi okey güzel tank bilmem ne zırhlı mırtlı ama bak. Bir tane orta zırhlı tanka karşı adam şey oluyor. Şamar olan oluyor yani. Şuraya bak. Hadi abi dön bu tarafa. Buradan da geçecek biri yok artık. Geri gelmek için hamle yapabilir bu 515. Oğlum ben şeyi yükleyeyim. Şunu yükleyeyim. Ulan bu kadar çıkma. Ha, yüklenmemişti o anda ya. Ulan. Neyse. Top yüklü değildi sanırım. O yüzden o kadar düşük hasar verdi. Taşkarrati şamar olan yaptık orada. İki pozisyonum yoktu. Onun pozisyonu iyiydi. Oo, patlayıcı mı attı o? Delemiyor diye patlayıcı mı attı bana? Helal olsun. Hadi. Hadi. Hadi aga be, göster bana. Ağzını edeyim.
Çık. Ah be abi. Bir tam yükleyip de vuramadık şu tank topla ha. Sürekli ısıtacağız o zaman abi biz bu topu sürekli. Denk gelirse vuracağız, öyle olacak abi. Tabii o boşluk anında 2 saniyemde boşluğu var. O anda da gelirse kader kısmet artık. Çok küçük bir şey abi, oradan çok da ileri gidemiyorum. Hani Taşken Rati delebilir beni yani. Dur buradan ben bu adama vururum. Ağzını edeyim, o da bana patlayıcı attı ya, şaka gibi. 506. Çok yükleyemedik yine ya. İşte yükleyip bana vuracak diye şey yapıyorum ben orada. Gördüğünüz gibi zırhınız yani Taşken Rati gibi bir tanktan rahat rahat sektiren bir zırh abi. Sağ. Güzel. Yani tabii ki her ağır tankla böyle kafa kafaya oynayamazsınız. Bakmayın ben Taşken Rati'yi burada rahat deldiğim için bu kadar rahat. Abi ya son anda sıyırdı. Bu kadar rahat kafa tutabiliyorum. Yoksa mesela şurada bir KR1 olsa çok büyük bir ihtimalle ben delemezdim onun zırhını. Ya. Hop. Ben geldim, ben gittim. Ben geldim, ben gittim. Çok yavaşsın Taşken Rati. Ben çok hızlıyım. Vuu bak. Vuu geliyorum, vuu gidiyorum. Göster bana, göster bana, göster. Gel anne. Evet, kahve arası oldu. Artık basayım ben de burada böyle ileri geri yaptık. Ya hak, ama biraz daha gold mermi almamız lazım. Oh! What the fuck? Sen beni mi ramlamaya geldin? Ah ah, Taşken Rati'ye totomuzu döndük. Çok büyük sıkıntı. Çıkmam lazım buradan. Abi inanmıyorum ya. <laughs> O da delemiyor. Abi ramlayarak öldürdü beni. Bravo ya, bravo. Küçük bir kahve arasında konsantrasyon değil, ölü. Yenildik mi biz yine? Ya abi. Abi Allah aşkına maçlar böyle bitmesin artık ya. Ya ne olduğunu anlayamıyorsun abi maçta. Abi bir ara kafa kafaya gidiyorduk. Ben Taşken Rati ile uğraşırken. Ne oldu? Kahve geldi. Kahveyi koydum, çıktım. Ne oldu? Arkadaşlar tank nispeten zırhlı, hatta nispeten geç, bir ağıra göre azıcık daha zırhsız. Gördüğünüz kafa kafaya KR1 ile geldik. Taşken Rati'lerle falan oynayabiliyorsunuz. Birazcık iyi pozisyon alırsanız. Topunuzun delmesi de normal bir ortaya göre iyi diyebilirim.
Hassas oynarsanız, iyi oynarsanız, mantıklı yerlere ateş ederseniz ağırları da delebiliyorsunuz. Evet, KR1 ile kafa kafaya geldim. Çok az canım vardı. KR1 beni remledi ki o kadar yakın oynamamak lazım aslında KR1'e ama oradaki kahve arası vesaire kahve alırken bir zaman geçti. Dolayısıyla tankın net bir şekilde özetini size bu iki maçta yaptım diye düşünüyorum. Daha fazla zorlayıp daha fazla bunu oynamak istemiyorum. Çünkü açıp yine tanıtacağım tanklar olacak. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol RNG'ler.